İsrail'i korku sarmış. Korkacak tabii. İsrail'in dokuz milyonluk nüfusunun iki milyonunu Filistinliler oluşturuyor. Yani İsrail nüfusuna kayıtlı, İsrail kimliği taşıyan İsrail'in içerisinde iki milyon Filistinli vatandaş var. Yani bunların ayaklanmasından korkuyorlar. Yani bu da e, İsrail'in nüfusunun yüzde yirmisini geçiyor. E bunlar ayaklanırsa ki bu günler de o günler, hani yıllar önce Aytunç Altındal şöyle bir şey demişti. iki bin yirmi birde önemli olaylar olacak. Oldu mu? Oluyor işte. Buna dikkat etmemiz lazım. İşte iki bin yirmi bire girerken Karabağ Savaşı, işte yedi yıl aradan sonra e, tekrardan Gazze'ye Yahudilerin, Siyonistlerin saldırısı. Bunlar tesadüf değiller. E, inşallah güzel şeyler olacak. Biz Adana'da e, yetmiş yedi S T K birleşip her gün protesto gösterisi yapıyor. Yani bu tam kapanmaya rağmen müthiş de kalabalıklar var. Bunlardan da bahsedeceğim size.